Arkadaşlar, Teknoyun'a hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğun istek üzerine mouse ile direksiyon videomuzu ayrıntılı bir şekilde sunmaya çalışacağız. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mouse'umuz burada. Biz mouse'umuzu içine açtık, gerekli küçültmeleri yaptık kendi çapımızda. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar, size daha iyi anlatmak için yeni yapmış olduğumuz bir şey, yani direksiyon, şu direksiyonun şuradaki. Şöyle direksiyonumuz şimdilik arkadaşlar idarelik, yani yoksa kullanmak için değil. Şimdi arkadaşlar olayı anlatacağım ben. Bu görmüş olduğunuz mouse, gördüğünüz gibi ışığı da burada. Ekranı gösterelim. Arkadaşlar, oyunumuzda mouse ayarımızı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi ben mouse'da elimi gezdirdiğim zaman böyle direksiyon dönüyor. Şimdi arkadaşlar, önemli olan burada ayarı tutturmak. Şimdi direksiyonumuzu önce bir ortaladık. Şimdi arkadaşlar şurayı alalım. Direkt arkadaşlar önce deneyeceğiz. Şimdi buraya da tutuyoruz mouse'umuzu. Yukarıyı gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi direksiyonumuz dik bir şekilde. O oyundaki direksiyonumuz da dik bir şekilde. Burada hafif oynamalar oluyor. Şimdi arkadaşlar ben çevireceğim. Buraya alalım. Şimdi arkadaşlar 90 derece çevirdim. Bakıyoruz oyundaki ne kadar dönmüş. Çok fazla dönüyor. Görmüş olduğunuz gibi ben çok hafif çevirmeme rağmen oyundaki fazla dönüyor. Böyle olduğu zaman arkadaşlar buradaki çemberin daha da merkezine yaklaştırmamız gerektiğini anlıyoruz buradan. O gözü daha da merkeze yaklaştırıyoruz. Biraz daha içeri sokuyoruz. Şimdi tekrar ortaya alıyoruz ve mouse'umuzu, direksiyonumuzu da ortaya aldık. Tekrar deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dik. Şimdi ben sağ tarafa doğru çeviriyorum. 90 derece oyunda geldi ama benim direksiyonumda hala 90 dereceye gelmedi. Hala bir eksiklik var. Tekrardan daha da merkeze yaklaştıracağız. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bulmanız gerekiyor. Bu size kalmış. Şimdi arkadaşlar çeviriyorum. Bakın. 90 derece çevirdim. Çok hafif bir kaçtı. Çok hafif. Biraz daha merkeze yaklaştırmaya çalışacağız. Eğer merkezin öbür tarafına geçersek ters yöne döner arkadaşlar. O ters düz ayarını da kendiniz oradan ayarlarsınız artık. Ters yöne dönme ihtimali de var direksiyonun. Şimdi arkadaşlar tekrar yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bu sefer de fazla şey oldu. Ben 90 derece çevirdim, oyundaki dönmedi. Yani böyle sıkıntılar çıkıyor. Bu sefer de çok hassas şey oldu.
Şimdi arkadaşlar tekrar çeviriyorum. Bakın 90 derece döndürdüm ve tam 90 derece döndü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Direksiyonum da 90 derece döndü, oyundaki de. 180 dereceye getiriyorum. Oyundaki de 180, bendeki de. Şimdi arkadaşlar ayarı tutturduk. Yapıştıracağız mouse'umuzu. Gösterelim burayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayarı tutturduk biz. Mouse'umuzu yapıştıracağız. Şimdi videomuza bir ara verelim. Mouse'umuzu yapıştıralım ve devam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mouse'umuzu yapıştırdık. Kendimize göre ayarımızı yaptık arkadaşlar. Oyunumuz arkadaşlar burada. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle ben göstereyim. Şunu şöyle tutayım. Şu tarafa da geçeyim. Şimdi el frenimizi indirelim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bazı kaymalar olabiliyor. Şimdi direksiyonumuz dik ama oyundaki direksiyonumuz hafif yamuk. Ona hafif bir mouse ayarı veriyorum arkadaşlar. Hafif bir mouse ayarıyla onu düzlüyorum. Şimdi el frenimizi indiriyoruz arkadaşlar. Arabamız yavaştan kaymaya başladı. Çünkü otomatik vites. Şimdi arkadaşlar buradan mouse'umuzun tuşuyla ben gazımı veriyorum. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi bir hata oldu. Hata değil de. Şimdi görmüş olduğunuz gibi direksiyonumun dik olması gerekiyordu. Oyundaki direksiyonumuz dik. Fakat buradaki dik değil. Onun sebebi de arkadaşlar sistemimizin mouse'un optiğiyle çalışması. Mouse'umuzun görme hızı da çok kaliteli değilse eğer, bizimki değil. Bizim hızımıza yetişemiyor arkadaşlar. Yetişemediği zaman da böyle şeyler olabiliyor. Şimdi arkadaşlar kontrol direksiyonu olanlar için, olan arkadaşlar için bu bizim önceki mouse ile direksiyonumuz. Arkadaşlar anlamayan arkadaşlar olmuştu. Görmüş olduğunuz gibi sistem aynı. Sistem tamamen aynı. Ben direksiyonu çevirdiğim zaman oradaki dairemiz dönüyor ve mouse'umuz var. Mouse'umuz da aynı sistemde okuyor. Tek yapmamız gereken arkadaşlar merkeze yaklaştıralım mı uzaklaştıralım mı? Ayar bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu da çalışıyor şu an. İki mouse aynı anda takılı olabiliyor. Ayar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Şunu da şuradan gazımızı verelim. El freni indirdik.
Şuradan görelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaymalar var yani. Ama yapacak bir şey yok. Fakat arkadaşlar bu bizim sürüşümüzü engellemiyor. Yani sürerken bir sıkıntı olmuyor. Sadece görüntü bozukluğu yapıyor. Yoksa sürerken bize hiçbir sıkıntı vermiyor yani. Hassaslık noktasında bir sıkıntımız yok. Sadece böyle hızlı çevirdiğimiz zaman arkadaşlar aynı hızda yetişemeyebiliyor. O kadar. Arkadaşlar işte bu kadar yani. Sorularınız olursa tekrardan arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.